Tekrardan selamun aleyküm sevgili hocalarım, kıymetli dostlar. Şimdi birinci dersimizde İslam Ceza Hukuku'nun birinci dersinde giriş yaptık. Bu dersimizde had cezasını gerektiren suçlara bakacağız. İlk etapta konuşacağımız suç hırsızlık suçu. Bunu işleyip diğer kısımlara geçeceğiz inşallah. Şimdi hırsızlık suçunun arkadaşlar öncelikle had cezası gerektirmesi için bazı şartları taşıması gerekiyor. Bunlara bakacağız. Yani bir eylemin hırsızlık olarak kabul edilebilmesi için belli şartlar taşıması gerekir. Bu şartlar şunlardır. Her zamanki gibi bir defa bu işi yapanın kişinin cezai ehliyete sahip olması gerekir arkadaşlar. Ve bir başka şart şudur ki çalınan malın bütünüyle başkasına ait olması şarttır. Malın üzerinde hırsızın hakkı veya mülkiyet şüphesi olmayacaktır. Ve arkadaşlar mal belli bir miktarın üstünde olacak. Hırsızlık nisabı olarak ifade edilen bu miktar Hanefilere göre 10 dirhemdir. Diğer mezheplere göre ise 3 dirhemdir. Günümüzde bir dirhemin karşılığı bir küsür liradır. 1.4 müydü, 1.6 mıydı? Yaklaşık 20 TL'nin üstü olmayacak. Diğer mezheplere göre 3 TL yani 5-6 TL'lik civarında yapılan bir hırsızlık had cezası gerektirmez. Yani Hanefilere göre 20 TL'nin altında yapılan değeri 20 TL'nin altındaysa örneğin buna had gerekmez arkadaşlar. Şimdi bir diğeri arkadaşlar mal nerede olması gerekiyor? Saklanmış olması gerekiyor. Yani muhafaza edildiği yerden çalınmış olmalı arkadaşlar. Ve çalınan malın aynı zamanda kullanılıyor olması gerekir. Yani kullanılmayan bir mal olmayacak. Yani çalınan mal ne olacak arkadaşlar? Mütekavvim olacak. Bir malın mütekavvim olması ne anlama geliyor? O maldan hukuken faydalanma imkanının olması anlamına geliyor. Buna göre kullanılması şer'an caiz olmayan malların çalınması hırsızlık suçunu oluşturmaz. Yani örneğin İslam'da haram olan şeyler var. İçki değil mi? Ondan sonra domuz eti, ondan sonra Allah adına, Allah'ın adı dışında putlara kesilen varlıklar. Bunlar nedir? Haramdır. Kullanılması caiz değildir. Bunların çalınması had cezasını gerektirmez. Hatta burada Ebu Hanife mal olma vasfını taşımayan mesela meyve, Onun derisi, yani depolanmayan bu deriler, çabuk bozulan, tüketilen mallar, çabuk bozulup tüketilen mallar, bu meyve sebze gibi yaş yiyecekler, et, ekmek gibi şeyleri mushaf ve ilmi eserleri çalan hırsıza had cezasının uygulanmayacağı kanaatindedir. Peki bütün bu suçlara hiçbir şey yapılmayacak mı? Elbette ki bunlara verilecek bir ceza vardır. Nedir? Tazir cezasıdır. Had cezası dediğimiz şey mesela hırsızın had cezası nedir? Hırsıza uygulanacak had cezası ayetlerde belirtilene göre bilekten eli kesmektir. Dolayısıyla Ebu Hanife'ye göre çabuk bozulan, depolanmayan, hemen tüketilmesi gereken et, ekmek, yiyecekler, mushaf yani kitap, ilmi eserlerin çalınmasında had gerekmez arkadaşlar. Bunun yerine ne yapılır? Tazir cezası verilebilir. Diğer mezhepler bu konuda farklı düşünmektedir arkadaşlar. Şimdi bu maddelerde sayılan hırsızlık suçunun oluşturan unsurların birisinin eksik olması, herhangi birisinin eksik olmasında had cezası düşer arkadaşlar. Ceza hangi kısma girer? Tazir kısmına girer. Yani bu maddelerde sayılan ve hırsızlık suçunu oluşturan unsurlardan birinin eksik olması durumunda had cezası düşer ve bu suç tazir kapsamına girer. Mesela çalınan bir mal mütekavvim değilse bu ne olur? Yani kullanılmış, yani hukuken faydalanma imkanı olmayan bir malsa veya şer'an caiz olmayan bir malsa kullanılması, bu ne yapar? Öyle ki hırsızlık her yönüyle ispatlanmışsa da buna had cezası uygulanmaz. Veya mal nedir arkadaşlar? Belli bir miktarın üstünde değilse ne yapılır? Şartlardan biri düşmüş olur. Ya da muhafaza edilmiş bir mal olması gerek. Yani ulu orta bırakılmış bir mal çalınmışsa buna da had cezası gerekmiyor. Şimdi devam edelim hırsızlık konusuna. Had cezası gerektiren hırsızlık konusunda arkadaşlar Hanefi, Şafi ve bir kısım Hanbelilerin, fukahanın çoğunluğunun suçun kovuşturulması için mağdurun davacı olmasının gerekli görmüşlerdir. Yani şunu demek istiyorlar. Yani bu konuda bir hırsızlık olayı olmuşsa burada hırsızlıktan dolayı mağdur olan kişi davayı mahkemeye taşırsa bu işin peşinden gidilmesi, kovuşturulmasını düşünürler. Malikiler ve Ahmet bin Hanbel ise mağdurun, yani hırsızlıktan mağdur olan kişinin şikayetini gerekli görmeden bu hırsızlık haberi gerçekleştikten sonra bu suçun mutlaka açığa çıkarılması ve cezalandırılması gerektiği düşüncesindedirler. Tüm unsurlarıyla teşekkül edilen hırsızlık suçunun mahkeme önünde ispat edilmesi halinde bu suç arkadaşlar Kur'an'ın öngördüğü ceza olarak hırsızın elinin kesilmesidir. Maide suresi 38. ayetten bahsediyoruz. Şimdi arkadaşlar Had cezası uygulandıktan sonra ne yapılması gerekiyor? Eğer mal mevcutsa fukahanın ittifakıyla ne yapılır? Sahibine iade edilir. Eğer ki mal harcanmış, herhangi bir şekilde telef olmuş, Hanefilere göre tazmin edilmesi gerekmez. Malikilere göre hırsızın mali durumu iyi ise ona hem had cezası uygulanır hem de telef olan malın bedelinin tazmin edilmesi gerekir. Dikkat ederseniz Hanefiler, bundan sonraki suçlarda da göreceğiz, genelde verilecek olan cezayı en hafif düzeyde atlatmaya çalışmıştır. Şimdi eğer ki Malikilere göre hırsız fakirse ve mal telef olmuşsa buna sadece had cezası uygulanır. Tazmin gerekmez arkadaşlar. Ancak Şafi ve Hanbeliler arkadaşlar, bunlara göre hırsız ister fakir olsun ister zengin olsun ona hem had cezası uygulanır hem de telef olan malın tazmin edilmesi gerektiği söylenir arkadaşlar. Bu şekilde hırsızlıktan konuştuktan sonra zina suçuna bakalım. Had cezası gerektiren bir diğer suçtur zina. Had gerektiren zinanın da şartı vardır arkadaşlar. Nedir bu? Birincisi arkadaşlar, had gerektiren zinanın şartlarında Hanefilere göre cinsel birleşmenin normal yoldan yani önden olması gerekir. İkincisi taraflar arasında bilerek ve isteyerek bu işin gerçekleşmiş olması lazım. Yani bir tarafa zorla yapılmışsa bu zina kısmına girmez arkadaşlar. Tacizdir aynı zamanda. Yani zina olarak değerlendirilmez. Şimdi zinayı nasıl ispatlayabiliriz? Bir suçlu ikrar edebilir. Yani kendi suçunu itiraf edebilir. Ya da dört şahit ile ispatlanır. Ve aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de Nur suresinin 2. ayetinde muhsan olmayan kişilerin, yani muhsan olmayan ne demek? Evlenmemiş olan kişilerden bahsediyoruz. Zina suçu için Kur'an'ın öngördüğü ceza 100 celde yani 100 sopadır. Hanefilere göre bu suç için uygulanacak had cezası ya sadece 100 celdedir arkadaşlar. Tabi burada muhsan olmayan kısım Kur'an'da belirtilmemiş arkadaşlar. Kur'an'daki ifade genel bir ifadedir. Muhsan olmak yani evlenmiş ya da bir evlilik geçirmiş olanlar için hadislerden kaynaklı olarak farklı bir ceza ne yapılıyor? Uygulanıyor. Peki burada 100 celde vurulduktan sonra arkadaşlar Hanefilere göre bu suç için uygulanacak had cezası sadece 100 celdedir. Diğer mezheplere ilave olarak arkadaşlar bu kişinin sürgün edilmesi de gündeme gelir. İlave olarak suçlunun sürgün edilmesi had değil tazir kapsamındadır. Kime göre? Hanefilere göre arkadaşlar. Hanefilerin dışındaki çoğunluğa göre ise sürgün de had da sürgün kısmı da had cezası kapsamında görülür ve değerlendirilir.
Ve dediğimiz gibi klasik fıkıh alimlerine göre muhsan olan, yani başında meşru bir evlilik geçirmiş olan kişinin işlediği suçun cezası recimdir. Tabi recim cezası Kur'an'da yoktur arkadaşlar. Recim cezası nerede vardır? Hadislerde vardır. Yani fukaha konuyla ilişkin hadisleri esas alarak bu sonuca varmışlardır. Peygamber döneminde münferit birkaç olaydan bahsedebiliyoruz. Ve işin ilginç yanı bu recim olaylarında suçu işleyenler kendileri gelip talep etmişlerdir. Yani bir kadın gelip suçunu itiraf ediyor ve o dönemdeki suçun cezasını biliyor ve beni temizle diyor. Bu recime delalet eden hadislere baktığımız zaman peygamber çok da recim taraftarı olduğunu görmüyoruz. Çünkü her iki hadiste de mesela hem bir erkek de gelip suçunu itiraf ediyor ve kendisini temizlenmesini istiyor. Her ikisinde de peygamber bunları öteliyor. Görmemezlikten geliyor. Bunlar ısrarla bunu talep ettikleri için recm ediliyorlar. Hatta recm edilen erkek arkadaşları tarafından ikna ediliyor peygambere gitmesi için. Hadis kaynaklarından geçeni söylüyorum. Peygamber artık kişinin ısrarla bunu talep etmesinden dolayı ne yapmıştır? Bunu recmettirmiştir ve bu esnada bu kişi kaçmaya çalışmıştır. Arkadaşları zorla yakalamıştır bu kişiyi, recmetmişlerdir. Sonrasında peygamberin söylediği şey çok dikkate değer şey bir noktadır. Aslında bu recmin önemli bir noktasıdır. Peygamber arkadaşlarına, onu ikna eden ve recmeden arkadaşlarına yaptığınızı beğendiniz mi? Yani eğer ki ona karışmasaydınız, serbest bıraksaydınız belki tövbe edecekti demiştir. Yani söz konusu zinaysa burada recim var mıdır yok mudur tartışmaları vardır. Ve zannımca elimizdeki hadislerden de biz bir recim hukuku çıkaramıyoruz. Peygamberlerin söylediklerinden de çıkaramıyoruz. Ama İslam hukukunda bu recim meselesi vardır arkadaşlar. Yok sayamıyoruz. Bazı yorumlar da şu şekildedir. Nur suresinde işte bu genel geçer ceza arkadaşlar 100 celde 100 sopa recimden sonra inmiştir ve recimin hükmünü iptal etmiştir diye yorumlayanlar vardır. Her ne olursa olsun bizim klasik fıkıhımızda, İslam hukukunda arkadaşlar recim cezası vardır, yok diyemiyoruz. Yorumlanabilir ama var yani.
Şimdi bir diğeri zina iftirası, yani kazf dediğimiz şeydir. Zina iftirası diye ifade edilen arkadaşlar kazf suçunun oluşabilmesi için tabi bunun bir takım şartları vardır. Bu şartlara baktığımızda açık bir zina ithamının olması gerekiyor. İftiraya uğrayan kişinin muhsan olması lazım. Yani evli olması ya da boşanmış olması gerekiyor. Bir evlilik geçirmiş olması gerekiyor. Aynı şekilde iftira atan kişinin cezai ehliyetinin olması gerekiyor. İthamın ispat edilmeyip iftira olmasının ortaya çıkması gerekiyor. Yine bunun cezası da Nur suresinde arkadaşlar 4 ve 5. ayetlerde cevaben cezası belirlenmiştir. Meşhur ifk hadisesinden sonra ortaya çıkan bir olaydır. Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar bu suç için ayette şöyle geçmektedir. İffetli kadınlara zina isnat edip de sonra 4 şahit getiremeyenlere 80 sopa, 80 celde vurun diyor. Ebediyen onların şahitliğini kabul etmeyin. İşte onlar yoldan çıkmış kimselerdir. Ancak bundan sonra tövbe edip kendilerini düzeltenler bunun dışındadır. Çünkü Allah bağışlayandır, çok merhamet edendir. Şimdi burada iffetli bir kadına iftira edenlere 80 sopa vurma. Burada bir ceza. Bir de ne var? Ebediyen onların şahitliğini kabul etmeyin. Var. Burada yine mezheplere göre bir ihtilaf var arkadaşlar. Yani bu kişi tövbe ederse ne olur? Malikilere, Hanbelilere ve Şafilere göre arkadaşlar şahitlik ehliyetini yeniden kazanır. Eğer bu kişi tövbe ederse, hani burada ayette diyor ya, ancak bundan sonra tövbe edip kendini düzeltenler bunun dışındadır. Burada buna dayanarak ebediyen onların şahitliğini kabul etmeyin gibi bir cezayı iptal ediyorlar ve onlara şahitlik ehliyetinin tekrar kazandığını söylüyor. Hanefilere göre ise arkadaşlar bu kişinin şahitlik ehliyeti tekrar kendisine gelmez. Yani güvenilir biri olmaz arkadaşlar. Şimdi zina iftirası hakkında bunları konuştuktan sonra bir diğer konuşacağımız şey arkadaşlar içki içmenin cezası nedir? Yani had olarak karşımızda. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de içki içmek ne olarak belirlenir? Hamr lafzıyla kullanılarak karşımıza çıkar. Kur'an'da arkadaşlar bunun cezası yoktur. Yani ayetlerde biz buna bir ceza bulamıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de içki içmenin bir cezası yoktur arkadaşlar. Yine burada ne vardır? Burada yine hadislerden kaynaklı olarak hadislerle belirlenen bir ceza biçimi vardır. Hanefilerin dışındaki arkadaşlar çoğu mezhebe göre arkadaşlar bu tür içkilerin azı ya da çoğu arasında fark yoktur. İster az olsun ister çok olsun hepsine de ceza verilir arkadaşlar. Aynı ceza cinsinden ceza verilir arkadaşlar. Şimdi Hanefiler ise arkadaşlar içki içen kişiye verilecek cezayı haddü şurp ve haddül hamr diye iki kısma ayırır arkadaşlar.
Ve şarap dışındaki içkileri içenlere had cezası verilebilmesi için sarhoş olmayı şart koşar. Bu cezayı haddü sükr diye isimlendirilir. Bu tür içkilerden sarhoş olmayacak derecede içenlere tazir cezası verilir. Yani şöyle düşünün, aslında mesela günümüzde de aslında bu kısmen böyle bir uygulama vardır. Adam mesela içki içmiştir, alkol almıştır, araba sürmüştür ama sarhoş değildir. İşte polis buna işte promil uygulaması yaptıktan sonra sınırı aştığını görür. Belli bir derecenin üstünde alkollü olduğunu görür ama sarhoş olmadığını tespit eder. Buna rağmen buna ceza verir. Bu nedir mesela? Tazir kısmına girer. Had kısmına girmez arkadaşlar. Hazreti Ebubekir döneminde bu 40 sopa olarak devam etmiştir. 40 değnek. Hazreti Ömer döneminde yine sahabeyle yapılan istişare sonucunda bu suç arkadaşlar 80 kırbaç olması kabul edilmiştir. Bu şekilde tatbik edilmiştir. Yani içki içmenin cezası Hazreti Ömer döneminde icmaen 80 kırbaça çıkarılmıştır sevgili arkadaşlar. Şimdi had cezası gerektiren bir diğeri yol kesmek, yani eşkıyalık meselesine bakalım. Büyük hırsızlık olan bu yol kesme karma bir suç. İçinde birçok suçu barındırdığı için karmadır. Yani talan vardır, hırsızlık vardır, öldürme vardır. Onun için arkadaşlar bu suç en ağır şekilde cezalandırılmıştır Kur'an-ı Kerim'de. Maide suresinin 33. ayetinde eşkıyalık suçuna ve cezasını şu şekilde ayet düzenler. Allah ve Resulüne karşı savaşanların ve yeryüzünde düzeni bozmaya çalışanların cezası öldürülmeleri yahut asılmaları veyahut el ve ayakların çaprazlama kesilmesi yahut da bulundukları yerden sürülmeleridir. Bu onların dünyadaki rezillikleridir. Ahirette ise onlar için büyük bir azap vardır. Ayet bu şekilde. Dikkat ederseniz bu ayette birkaç tane ceza var. Yani 4 tane ceza var. Bunlardan baktığımızda ya öldürüyoruz, yahut asıyor, yahut el ve ayakların çaprazlamasına kesiliyor ya da sürgün. 4 tane ceza var. Ve burada İmam Malik arkadaşlar ve İmam Malik'in içinde bulunduğu bir grup fakih işlenen suça bu 4 cezadan birini seçip verme hakkının kamu otoritesinden dolayısıyla hakime ait olduğu kanaatindedir. Fukahanın çoğunluğuna göre arkadaşlar bu suç için hakimin takdir yetkisini daraltarak suçu suçlu lehine, yani suçlu lehine bir tutum benimsenir. Verilecek cezanın ne olduğunu suçun türüne göre belirlemişlerdir arkadaşlar. Ve bir diğeri had cezası gerektiren bir diğer mesele isyan, yani bagi. İsyan arkadaşlar bu da karmaşık bir suçtur. Ve burada arkadaşlar güvenlik görevlilerini öldürme, kamu malına zarar verme, bir bölgeyi işgal edip vergi toplama gibi suçlar bir bütün olarak bagi suçu kapsamında değerlendirilir. Şimdi biz isyan edenlere ne yapacağız ve isyan edenler İslam hukukunda nasıl bir yöntem ile bertaraf edilmeye çalışılır. Birincisi arkadaşlar, isyana kalkışan gruplara karşı ne yapılır? Kamu düzenine karşı aykırı görüşlere sahip olan kişiler bir yere toplanıp bir grup oluşturmadıkça kendilerine dokunulmaz. Bir yere toplanır devlete itaat eder silahlı eyleme kalkışmazlarsa yine kendilerine dokunulmaz. Ancak devlete itaat etmez silahlı eylemlere girişir, devlet içinde devlet olmaya kalkışırlarsa onlarla savaşılır. Savaş sırasında kaçanın peşinden gidilmez. Yaralı ve esirleri öldürülmez sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda müşriklere yapılan gibi bunlarla yapılan savaşta farklı olarak malları ganimet olarak alınmaz. Kadınları ve çocukları esir edilmez. İsyan bastırıldıktan sonra bu kişilere tazir cinsinden cezalar verilir. Yine bazı fakihlere göre sevgili hocalarım, gerekirse bu kişilere ölüm cezası da verilebilir görüşü vardır sevgili arkadaşlar. Şimdi geldik bir diğer konu, mürtet, yani dinden dönme meselesi. Günümüzde tartışmalı bir konudur. Bu konuda arkadaşlar yine klasik fıkhımızda dinden dönenin nihayetinde gideceği nokta, yani mürtedin hükmü ölümdür. Evet, bir kişinin kendi hür iradesiyle İslam dininden çıkmasına irtidat veya ridde, dinden çıkan kişiye mürtet denir. Ve arkadaşlar klasik fukahanın çoğunluğu bu yönde ifade edilmiş bir hadisi sınırlı birkaç hadise ve uygulama örneğine esas alarak dinden dönen kişi için verilecek cezanın nihai kertede ölüm cezası ve bu cezanın da had cezası olduğu kanaatindedirler. Şimdi acaba bugün de böyle midir diye düşündüğümüzde yani zihinsel olarak bir insan dinin temel kaynakları olan Kur'an'dan ve hadisten yola çıkarak, tatmin olmayarak, şüphelerle İslam'dan çıktı. Sadece zihinsel bir durum, yani bizimle savaşmayan, bizime karşı savaş açmamış bir kişi veya gruptan bahsediyoruz. Bunun cezası ölüm müdür? Öldürmek mi gerekir? Evet, klasik fıkıhta bunun uygulaması budur. Niye? Çünkü bu dine fitne ve fesat sokar ve öldürülmesi gerekir. Benim kanaatim arkadaşlar, buradaki durumları bir savaş hukuku çerçevesinde konuşursak, bunlar bir savaş hukukunun sonucudur. Çünkü düşünün, peygamber döneminde yani bir yıl içinde 5, 6, 7 defa savaş oluyor. Bu irili ve ufaklı. Medine döneminde sürekli savaşla geçmiş. Sonra Hazreti Ebubekir döneminde, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, bunların döneminde sürekli bir savaş. Ya fetih faaliyetleri olmuş ya iç isyanlar olmuş. Şimdi böyle sürekli savaşın ve iç isyanın olduğu bir ortamda mürtet demek siyasi bir karşılıktır aslında. Devlete, mevcut güce karşı isyan hareketidir. Ve bu şekilde değerlendirilmiştir ve Mürtedin öldürülmesi siyasi bağlamda değerlendirilirse veya bir savaş suçuna dönüşmüşse olabilir. Bu şekilde yorumlanabilir ama bu savaş suçunun haricinde bizimle barış içinde olan, bizimle savaşmayan ve zihinsel olarak tatmin olmamış ve dinden çıkmışsa bu kişiye ölüm gerekmez diye düşünüyorum nacizane. Şimdi fıkıh alimleri dinden çıkan kişi için uygulanacak prosedürü şu şekilde açıklarlar. Dini terk eden kişinin varsa şüpheleri giderilir ve kendisini tövbe teklif edilir. Sonra gerekirse kendisine düşünme fırsatı verilir. Ancak buna rağmen inadından vazgeçmez, küfüründe ısrar ederse öldürülür. Burada arkadaşlar Hanefiler der ki irtidat eden kişi eğer kadınsa öldürülmez. Ona sadece hapis cezası verilir diye düşünürler arkadaşlar. Evet. Şimdi had cezası gerektiren kısmı da bu şekilde halletmiş olduk. Dinden dönmeyle bitirdik bu kısmı, had cezasını gerektiren. Bir sonraki derste bu işlediğimiz dersten biraz daha kısa olacak. Kısas, diyet suçları ve yaralama suçlarına bakacağız. Bunları da bitirdikten sonra ceza hukukunu bu şekilde bitirmiş olacağız. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Başarılarınızın diliyorum. Bir diğer derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.